Zinedine Zidane, futbolun kel kafalı büyücüsü. Sahada yürürken bile benim topum var, top bile ona aşıktı. Beni başka ayaklara verme Zizou diye ağlıyordu. Zidane'ın ruleti var ya, hani şu döne döne rakibi salak gibi ortada bırakan hareket, o hareket yüzünden defans oyuncuları travma terapisine başladı. Adam bir dönüyor, sen hala şimdi sağa mı dönecek, sola mı diye düşünürken Zizou gol atmış, sen hala loading ekranındasın. Ama gel gelelim en ikonik anı. iki bin altı Dünya Kupası finalinde futbol kariyerini kafa atarak bitiren tek efsane. Adam resmen Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası kazandım ama ben kariyerimi Materazzi'yi uzaya fırlatarak tamamlamak istiyorum dedi. Bizi utandırmadı. Teknik direktör olunca da değişmedi. Real Madrid'in başında pas yapın gol atın ben de kenarda kuldurayım taktiğiyle üç Şampiyonlar Ligi aldı. Oyunculara taktik verirken muhtemelen şöyle diyordu. Zidane gibi oyna yeter. Açıkçası haklıydı. Sonuç olarak Zidane sadece futbolcu değil, tam bir beyin cerrahı. Topu öyle bir kesiyor ki izleyenlerin gözlük camı buğulanıyor. Bir futbolcudan fazlası. Saha içi filozofu, kafa atma sanatı ustası, topun gerçek veliahtı. Ama yaklaşırken dikkat edin, şut atmadığı yerde kafa atabilir.